Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Şimdi Chester'ımızı seçelim ya da Spike olsun. Ben de Chester seçeyim. Görevim varmış zaten. Şu mücadeleyi tamamlayabilirim çünkü gasım var. Arkadaşlar. Diğer hesabıma geçemem. Çünkü e-postayı yazıyor. Söylemem e-postayı çalınmasın diye zaten. Ve tamam, tek hesaplaşmaya girelim. Girdik şimdi ve oyuncular arandı. Ve tek hesaplaşmaya girdik. Ve şuradaki yükleri alalım ilk önce ve yükler var şurada, alalım. Ve şurada bir tane Miko var. Tamam, öldü Miko. Şurada yükleri kıralım şuradaki. Tamam, kırıyoruz. Kırıyoruz, devam edeyim. Ettim. Başka kişi daha bulayım en iyisi. Çalılara daha sonra saklanalım. Tamam, şurada bir tane Tara var. Tamam, şimdi şurada da bir tane de Penny var. Şurada da Gale var. Ultimi boşa harcadım da neyse. Tamam. Bir kişi daha bulalım. Ve şimdi şurada bir tane 8 bit var. Ve ulti atıp öldürdüm. Tamam. Ve çıkış diyelim. Star hediyesi. Yine Ender çıktı. Neyse. Biz o zaman en iyisi hala Chester'a devam edelim. Ya da şu karakter oynayalım. Ya da Sprout olsun. Sprout. Ama yükseltelim Sprout'umuzu. Ve 7 seviye oldu. Ve savaşta oynayalım Sprout'la. Ve başladık maça. Ve savaş topluymuş.
Ve tamam. Ve Sprout'la şuradaki kişileri öldürelim. Ve şurada bir tane Grifferico var. Gol atmaya çalıştığında, ay şurada olduğunda düşmanlar topu sürerken ben böyle yaparım ve ay yanlışlıkla ultimi kullandım. Neyse, yanlışlıkla ultimi kullandım. Tamam. Ve Griff ölecek mi? Tamam. Hayır, Frank ulti attı. Sen de onlara at hadi. Tamam. Ve Frank dondu ama yine öldüremedi. Ne yapacağım ben? Ölün hadi. Eğer ölmezseniz gol atamazsınız yine. Tamam. Şuraya ulti attım. Artık gol atamayacaklar. Birkaç saniye. 10 saniye gol atamazlar. Tamam. Şurada Frank var. Ultimizi hemen doldurmamız lazım. Ve tamam. Şimdi Griff var. Bir tane yine şurada. Ve Griff'i de öldürelim. Tamam. Ve öldü mü? Rico geri doğdu. Hadi ulti at. Neden ikisine birden de atmıyorsun? En iyisi buraya mı atsam? Buraya atayım. Geldiler. Ve bir daha gol atamazlar. Şu an gol atamazlar. Tamam. Şimdi şuraya bir tane daha koyalım ve hala atamıyorlar ki. Tamam. Sprout'la savaş topu iyi oynanır. Hayır. Tamam. Ve hala gol atamazlar. Sprout bence iyi bir karakter. Savaş topunda. Olamaz. Uzatmalar var. Hayır. Çok hızlılar. Ne yapacağım? Tamam. Çok küçük oldu ama bu.
Neyse. Tamam, arkadaşım davet etti beni. Okuldaki arkadaşım bu. En iyisi şey seçelim. Janet seçelim. En iyisi. Arkadaşım 27.000 kupa. 2019'da oluşturmuş hesabını. Ben de bu hesabı 2024'te. Ben de ona ne haber diyeyim. Arkadaşımın ismi Rüzgar Çakarlar. Rüzgar Çakarlar. VS atak diyelim. Tamam, en iyisi Çakarlar'a VS atalım. VS atalım mı yazayım. Tamam. Ve VS atalım mı dedim. Bakalım ne cevap verecek. Ona da şey diyeyim ama takımdan ayrılacağız diyeyim. Tamam. Hemen döneceğim diyorum. Ve harita oluşturayım. Tamam. Tamam. Harita böyle zaten. Ve çağırayım Rüzgar Çakarları. Çağırdım. Ve taraf değiştir diyelim. Ve şey diyelim. Şey yapalım. Edgar 1 ve 1 yazalım. Tamam. Ve yazıyor arkadaşım. Savaşçımı seçeyim, Edgar'ımı. Seçtim. Ve seçtim savaşçımı. Ne zaman hazır verecek? Tamam. Benimkisi Doktor Edgar, onunkisi de kara maskeli Edgar. Kazanabilir miyiz? Tamam. Ve Tamam. Şimdi kazanabilirim inşallah. Tamam. Ve tamam. Şimdi yeneriz rüzgar çakarları bence. Tamam. Yenebilir miyim? Tamam. Şimdi ne yapacağım? Tamam. Tamam. Tamam ve tamam. Kim kazanacak bakalım. Tamam, şimdi atladım arkadaşımın üstüne. Daha aksesuarım yok. Ne yapacağım? O zaman ne zaman ultim gelecek ki? Tamam, o zaman ne zaman ki? Tamam. Ve üstüne atladım onun ve kazanabilirim. Tamam, kazanabilirim. Ve tamam.
CEO of Brawl Stars.
Şimdi üstüne atladım. Yine öldürdüm. Şimdi kim kazanacak acaba? Hayır, olamaz. Tamam. Hayır. Arkadaşım kazanacak. Onu öldürmem mi gerek? Neredesin? Olamaz. Kaybettim. Tamam, o zaman ona gitmem gerekiyor. Görüşürüz diyeyim. Arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.